Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta herkesin ücretsiz bir şekilde alabileceği yüz ücretsiz pizza dilimi linki oyuna geldi. Yorumların en üst kısmına ben bu linki sabitleyeceğim. Linke tıklayarak isterseniz ana hesabınızda, isterseniz yan hesabınızda, bütün hesaplarınızda ücretsiz bir şekilde yüz pizza dilimi alabilirsiniz. Onun dışında bu tarzda linkli videolarda genelde challenge koyuyoruz. Önceki videoda dört bin like'da Poppenny linki vereceğimi söylemiştim. Abi dört bin de gelmedi bak, ben yine azaltıyorum. Bu videoya iki bin like gelirse yorumların en üstüne şu artık Poppenny linkini koyup vermek istiyorum. Pizza dilimi linki herkesin alabileceği bir link ama şunu da söyleyeyim, Poppenny linkini sadece ilk tıklayan kişi alabilecek. iki bin like geldiği zaman direkt arkadaşlar o linki de yorumların en üstüne sabitleyeceğim. Yorumların en üstüne ben pizza dilimi linkini de koyacağım. Onun dışında şu anda ekranda bir Q R kod çıkacak. Eğer isterseniz Q R kodu taratarak da aynı şekilde ücretsiz bir şekilde bu yüz pizza dilimini alabilirsiniz. Ve bu pizza dilimleriyle birlikte zaten tazminat falan da gelmişti. Hatırlarsanız marketten ücretsiz bir şekilde kostümler, karakterler vesaire her şeyi alabilirsiniz. Ben Meeple karakterini almadım. Bu videoda hem ücretsiz bir şekilde Meeple karakterini almış olacağım, hem de Brawl Pass'i sezonun başında almıştım. Sezonun başından itibaren bütün ödülleri de sizlerle birlikte toplayacağız. Ama ilk olarak ben Meeple karakterini almak istiyorum. Markete biliyorsunuz dört yüz pizza dilimi gelmişti. Ben de şu anda yedi yüz yirmi sekiz pizza var. Yani buradan artık gönül rahatlığıyla Meeple'ı açabilirim zaten. Bu beleş bir karakter. üç yüz doksan beş pizzayı buradan bu karaktere vermek istiyorum. Siz Meeple'ı aldınız mı? Kupa kastınız mı? Neler yaptınız bu arada? Bunu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve şunu da söylemek istiyorum. Bu tarzda linkli videolar arkadaşlar sürekli olmuyor yani. Bu linkli videolara mutlaka bir tane beğeni atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve tabii ki hocam marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi hocam şu Meeple karakterini bir isterseniz sizinle birlikte maxlayalım. Daha sonrasında Brawl Pass'in içerisine geçeceğiz. Brawl Pass'teki bütün ödülleri de toplamak istiyorum ben. Şimdi karakteri on bir seviye yaptım. Hala yüz binin üstünde güç puanı var bu arada. Güç puanı asla bitmiyor. Ya hangi aksesuarı daha iyi, hangi yıldız gücü daha iyi, ben daha şu anda buna bakmadım. Ama hesapta çok fazla altın olduğu için bakmama gerek var mı diyeceğim. Bir saniye. Şöyle bir tane bir yıldız gücü de bir alalım. Daha sonrasında bir eşyalara geçeceğim. Abi star hediyelerini açalım. Star hediyelerinden belki yıldız gücü aksesuar falan çıkar. Evet, altından kâra geçerim. O yüzden şimdilik bir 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 aldım. Diğerlerini de birazdan eğer çıkmazsa star hediyesinden alacağım. Şimdi gelelim arkadaşlar sezon sonuyla birlikte açacağımız kutuya. Star Animasyon Stüdyoları iki sezonu sonu diyor. Evet, buradan bin üç yüz elli bir zaten hocam baz ışık yılını kasmıştım sadece. Buradan bin kupalık Omega kupa kutusunu açmış olacağım. Ala basalım bir hocam. Tamam, bu videoyu bir geçelim. otuz üçüncü sezon ödülleri otomatik toplandı. Bunlar şimdi karakter Star yoluna gelmediği için resmen boşa gitti ya. bin krediyi ben bekletmiştim ama neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi iki tane destansı kostümü versene bana. İki tanesini ver. Aa bir dakika lan, bin mücevher verdi başta. Bana kostüm vermeyecek mi? Hocam bana kostüm ver.
Bana kostüm ver. Destansılarda eksiklerim var. Aa! Oğlum bu destansı kostüm garanti destansı kostüm vermiyor mu? Nasıl iş bu arkadaşlar? Hocam biri bana bunu açıklasın. Oha yuh yuh. Kardeşim benim alo benim kostüm vardı ya. Benim bir benim bir kostüm vardı, onu bir tarım bana ya. Bir saniye arkadaşlar, hemen geleceğim o noktaya. Şu star hediyelerini bir geçmem lazım. Şimdi hocam buraya giriyorum. Buraya girdikten sonra şöyle şuraya kataloğa geliyorum. Kataloğa geldiğim zaman destansıya tıklıyorum. Bakın beş tane destansı kostüm. Tamam, üç tanesi Brawl Pass kostümü. Onda bir problem yok da. Buyurun, şekerleme Rosa kostümüm yok. Onun dışında şeytan Ems kostümüm yok. İkisini de vermedi kutu. Vallahi çok saçma. Hocam destansı veriyordun hani garanti kostüm. Niye vermedi? Onun dışında tabii ki yeni sezon geldiği için Brawl Pass Plus'ımı da buradan alacağım. İçerik üreticisi kısmına da tabii ki Slorien'de yazıyorum. Siz de bu tarzda satın alım yaparken slorien yazarsanız bana destek olmuş olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. O da onaylıyorum ve buradan ödememi yapıyorum. Brawl Pass'imizi almış olduk. Şimdi Brawl Pass'im geldi. Brawl Pass'imi şuradan hemen bir etkinleştirmek istiyorum. Brawl Pass'teki ödülleri de yine aynı şekilde beraber. Hocam. Ulan bir an var ya, vermeyeceksin diye bir korktum ama yalan olmasın, korkuttu. Şimdi bir de şu Brawl Pass'teki ödülleri de bir toplayalım. Son kaynak durumunu hesapta çok merak ediyorum ben. Yani yüz bin güç puanının üstüne falan da çıktım. Hocam her yani böyle kasacaksan ben oynamam. Kasma, rica ediyorum. Sakin ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Şu alt yolu da toplayalım. Star hediyelerini falan açalım abi. Belki bir şeyler gelir, bilmiyorum. Hesaba gelebilecek bir şey var mı ondan emin değilim ama yani gizemli efsanevi atarsa mutlaka bir şeyler çıkar ya. Evet, şöyle bir altınlarımızı toplayalım. Bunlar hocam nimet zaten, en önemlisi. Rozetimiz gelsin bakalım şuradan. Yeni sezonun rozetleri. Şöyle bir de star hediyemiz. Bir destansı artık yükselirsek tatlı olabilir. Yani bir destansı lütfen bekliyorum efendim. Lütfen. Evet, bir tane daha ender geliyor. Gelsin, tamam. Elmaslarımızı bir alalım. Hesabın içerisinde zaten artık hayvani bir elmas oluştu arkadaşlar. iki bin beş yüz elmasa doğru tekrardan gidiyor. Rozetimizi buradan aldık. Yine bir star hediyesi. Hadi destansı hedef. Bu sefer en az destansı. Haydi. Ver ver ver. Vallahi ulan full ender gitti, destansıya yükseldi. Tamam, buradan da altın. üç puanımız kaç oldu bu arada? Oha lan, yüz iki bin olmuş arkadaşlar. Yani yeni karakter geldiği zaman yüz binin altına muhtemelen yine düşer. Ama şimdilik açtık yani, öyle bir gerçek de var. Şöyle bir mücevherimizi alalım. Mücevheri de merak ediyorum. Evet, yine bir ender star hediyesi maalesef. Kredileri toplamayalım şimdilik. Rozetimi aldım. Şöyle bir star hediyesinden artık bir gizemli efsanevi vaktimiz de geldi be. Yok, tutturamadık. Süper enderden altın. Şu iki altını da ver abi bana. Şu iki altını da ben bir alayım. Sen de gel hocam. Baya bir kaynak toplamış olduk. Brawl Pass Plus'tan yine Ender geldi abi. Rozetimi alıyorum buradan. Şöyle bir star hediyesi yine. Abi Allah Allah. Ya bu Brawl Pass'in ilk aşamalarındaki şeylerden ben hep Ender, Süper Ender çıkarıyorum. Geçen sezon da aynısı olmuştu sanki. Son bir tane kaldı. Bakalım yani düzgün bir şey Bir daha bir destansı. Heh, çok şükür ya. En azından ikinci destansıyı verdi abi. beş yüz mücevher. beş yüz mücevher iyidir abi destansı için. Şöyle son altınları da alıyorum. Aldıktan sonra seksen altı bin mücevher, elli bir bin altın. Evet güzel, hesabımız güzel bir noktada. Şimdi Brawl Pass'in ilk gününde bu şekilde ödülleri toplamıştım. Geriye kalan ödülleri de sizlerle birlikte toplayalım arkadaşlar. Orada yirmi beşe kadar gelmişiz. Şimdi yirmi beşten devam edeceğim. Üst yolu toplayalım. İlk olarak üst yol bir bitsin. Daha sonrasında alt yola geçeriz. Bu arada Meeple ile bayağıdır yapmıyorduk. En son yanlış hatırlamıyorsam Juju karakteriyle yapmıştık. Dünkü videonun yorumlarında da ben sormuştum aslında. Gelmesini istediniz ama videonun içerisinde de sormak istiyorum. Meeple karakteriyle tek girişte artı bin yazdıralım mı arkadaşlar? Tek girişte bin kupa kasayım mı? Onu da şu anda mutlaka dakikayı etiketleyip yorumlara yazın. Ona göre yarın belki de o video gelebilir diyorum ve ödüllerimi toplamaya devam ediyorum. Elmaslar gelsin hocam. Elmas sayımız da bu arada iki bine tekrardan geliyor. Bak bu güzel. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi en başından kırk dördüncü kademeye kadar Brawl Pass'i de toplamış oldum. Daha fazla görev, yani bir tane günlük görev var. Önceki günkü günlük görevleri yapmadığım için aslında bu kadar ileride değilim ben. Yani yoksa o günlük görevleri yapsaydım tahmini kırk yediye falan gelebilirdim. Bayağı günlük görev yapmadım ben arkadaşlar. Öyle bir kaçırma oldu. Yapacak bir şey yok. Kenji kostümlerini de çarklı videolarda toplamış oluruz. Hocam şimdi bak, senden istediğim Meeple karakterine aksesuar ve yıldız gücü almadım. Gördünüz arkadaşlar. En azından yani bir kar ettir beni. Hadi star hediyesi bir tane ver ya. Gizemli efsanevi bir şey bir gelsin kardeşim. yüz tane beleş pizza geldi. Bir tane de beleş. Hadi lan. Vallahi efsanevi. yüz pizzayı bugün beleş aldık. Üstüne bir de ne yapıyoruz? Yıldız gücü. Hadi ver lan. Hadi. Ah be, mücevher verdi. Neyse bu da yine işe yarar, sıkıntı değil. Bu arada başlangıçta dedim mi hatırlamıyorum. Muhtemelen demiştim ama yan hesaplarınızda da arkadaşlar girip girip hepsini alabilirsiniz. Yani linki bütün hesaplarınızda tıklayarak alabilirsiniz. Yani tek kullanımlık link falan değil o. Herkesin kullanabildiği bir link. Bu yüzden istediğiniz kadar hesabınıza girin girin alın abi. Onu da söylemiş olayım eğer söylemediysem. Hadi gizemliye geç. Ya hocam epic mekip mepik ekip pekik ne, ne karıştı, boş ver, tamam salla. Ne geldi? Meeple. Tam Meeple'a sprey çıkardık. Arada böyle oluyor arkadaşlar. Türkçeyi anlık bir unutma gelebiliyor ve iki bin üç. iki bin üç oldu evet. iki bin elması geçtik şu anda. Artık bir hadi be ama efsanevi de çıkardık ya. Şu an sanırım çok fazla şansım kalmamış olabilir. Yani efsanevi çıkardık sonuçta, doğru yani. Destansı falan da geldi. Böyle bin altını alacağım. Son star hediyesi. Hadi hocam. Hadi hocam. Vallahi gizemli. En azından aksesuarını çıkartalım. bin altın bin altındır. Hadi abi ver. Kredi. Bu arada şöhrete bakın arkadaşlar. Güneş şöhreti üçteyim. Artık Meteor'a geçiş yapacağım. Ama tabii ki bayağı bir var. Yani görmüş olduğunuz gibi yirmi dört bin üç yüz seksendeyim. Daha otuz altı bine gideceğim. Neyse başaramadık arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Bunları altında belki almam diyordum ama yine mecburen altınla almak zorunda kaldım. Her şeyini bir almış olalım. Karakterin her şeyini fullledik. Bunun kostümü oha hiç yani şurada şey bile yok. Sembolü bile yok bu arada. Kostüm yok şu anda. Şimdi Benim bu videoda yapmak istediğim bir şey daha vardı. Çünkü challenge'lı videolarda benim işime yarayacak bu abi. Burada görmüş olduğunuz bin pizza dilimine ben iki yüz elli elması da aynı şekilde vermek istiyorum. Bu kadar yani arkadaşlar. Durum buydu. Pizza dilimleri bin. Hadi bakalım şöyle iki yüz elli elması, iki bin elmasa çıktık dedim ya, hemen iki bin elmasın altına düşürüyorum. Böyle bir durum yani. Ama mantıklı abi, ben antivirüs sekiz bit kostümünü falan da almayı planlıyorum. Oh, pizza dilimleri maşallah güzel. bin tane buradan aldık. Ama ben bunlarla işte kostüm alacağım arkadaşlar. Bunlar gayet güzel oldu. O da artık çarklı videoda, yani çarklı videoda alacağız. Bu videoda ben kostüm almak istemiyorum. Cezalı çark videosunda bunları almaya devam edeceğiz. Ama benim bir isteğim var tabii ki, şu antivirüs sekiz bit gitmeden de bir marketten almak istiyorum. Şimdi yan hesabımın içerisine bir geçiş yaptım. Buradan dört yüz pizza dilimini alacağım. Bu hatırlarsanız tazminat ödülüydü zaten. Yan hesabımda da Meeple karakterini açmak istiyorum. Yani bir iki elde Meeple'la birlikte oynayalım. Ana hesapta neden oynamadım onu da söyleyeyim. Eğer tek seferde bin kupa kasacaksak şu an hiç oynamamam lazım. Bu yüzden yan hesaba da geçip bu Meeple karakterini buradan almak istediğim. Şimdi ama buna ne kadar seviye basabileceğiz? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Sanki bir gider ya. dokuz, on. on oldu mu? dokuz mu yaptık? dokuza kadar getirdik. Abi altın bitti. Karakterle ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Onu da bir baştan söylemek istiyorum yani. Ee, yıldız gücü aksesuarı zaten hiçbir şey olmadığı için o konuda bir problemimiz yok. Zaten bot eli de geliyor. Doğru, sıfır kupada olduğumuz için mecburen bot atıyor karşımıza. Şimdi bu keskin nişancı gibi aynen böyle düz bir çizgide vuruyordu. Hocam V C mi var orada? V Aa, o da öldü. Agam be, o da öldü be. Aa, benim altımda niye yıldız gücü işareti var? Kardeşim dokuz seviye yaptık tamam da yani yıldız gücümüzü satın almadık ki ya ben. Hani sahte dokuz seviyeyim. Gel bakalım. Ben karakterin bu arada bir şey değil mi? Oğlum bu nasıl bir yükü attı ya? Resmen adam alsın diye attı. Böyle bir ayıptır. Bunun ultisini ben hatırlamıyorum. Duvarın arkasından falan mı vurabiliyorduk şöyle mesela? Aynen tamam, doğru. Doğru hatırlıyormuşum. Ya bul git ya. Botsun botsun ama çok can sıkıyorsun kardeşim. Kardeşim can sıkıyorsun. Bu, bu arada içinden geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz. Ha, sadece vurabiliyoruz. Peki. Ben de yeni öğreniyorum arkadaşlar yani harbiden oynamadım ya. Söyledim hocam zaten. Hocam söylendi. Bulu abi artık öl ya. Vallahi sıkıldım senden ya. Aa, karakterim ne mermisi doluyor ne fazla hasar veriyor. Sıktın hocam bizi. Bizi vallahi sıktın kardeş, sen öl bari ya. Bu buldan olmuyor abi. Bu buldan olmuyor. Ben biraz yük toplayacağım. O bulu keseceğim birazdan. Bekle. Bekle bul. Allah'ım be. Bize nasip olmadı. Kardeş sen. Oo, on beş bin canı var adamın. Eyvah eyvah. Atlarsa ölürüz. Bu arada bot mod affetmez. Affetti. Vallahi affetti hocam. Hocam vallahi affetti. Hocam bu nasıl bir oynayış? Primo yapma be. Bunu görmedim bak. üç saat ölmedi orada kardeşim. Adam mis gibi oyun oynadı. Primo'ya yakıştıramadım kardeşim. Şöyle son bir tur daha atalım. Karakter güzel. Yani karakterin mantığını şu anda anladım. Sevmediğim noktası mermisi baya bir yavaş doluyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Eğer ona yönelik bir yıldız gücü varsa kesin onu, onu kullanaraktan oynarım. Ama yoksa da bir tık kötü yani. Mermisi yavaş doluyor. Şöyle bir Primo'yla baş başayız. Primo'yu kesemez yine. Bu karakter kesemez hocam.
Mermi de olmuyor. Mermi çok yavaş. Mermi çok yavaş. Tamam, şöyle yük toplayalım. Dino vur lan onu. Helal lan Dino. Tamam. O öldü. Hayır, sakın ulti atma kafama. Sakın keser. Keser yani arkadaşlar. Affetmez. Oğlum bunlar niye böyle N P C gibi böyle hani bomba atarken şöyle falan yapması gerekiyor ya. Fark ettiniz mi onu? Niye <laughs> onlar öyle yapmadı? Orada bir hata oluştu bu arada. Poco'da da vardı aynı hata. Böyle N P C gibi böyle yürüyorlardı dümdüz böyle sağa sola. Ya kardeşim yine mi ya? Oğlum bunu az önceki elde Bull'da yapmıştı siz. Ne pis bir botlarsınız ya. Hocam bu botlardan... Aa bak gördünüz mü? Brock'ta da aynısı oluyor. Bak bak. Primo'da olmuyor bak. Primo gözüküyor mesela. Primo'da sıkıntı yok. Kardeşim bir saniye mermim dolsun. Mermim dolsun hemen keseceğim. Hiç problem yok. Tamam. üç kişi kaldı. Hatta iki kişi kaldı. Hocam neredesiniz? Şuradan sana bir vuruş. Şuradaki adam. Ortada kimse yokmuş. Tamam peki. Jackie Tara'yı yakaladı. Tara bir ulti atar mı? Orada ikisi aynı anda birbirine. Tara oto basma kardeşim ya. Botlar bile oto basıyor ya. Bana attı orada, gördünüz değil mi? Neyse arkadaşlar, karakter yani iyi, iyi. Çok iyi mi dersen hani çok güçlü karakterler geliyor oyuna. O derece kesinlikle değil. Ben yıldız gücü aksesuar olmadan oynadım yani. Belki onlarla beraber daha da iyi bir noktaya geliyor olabilir ama bence güzel bir seviyede yine yani. Karakter kötü değil. Böyle Süper Ender Star hediyesini de açtıktan sonra bu videonun da burada sonuna gelmek istiyorum. yüz ücretsiz pizzalarınız şimdiden hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Neler almayı planlıyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.